Herkese merhaba arkadaşlar. Borsa Ustam YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün Agrotech'in yeni bilançosunu analiz edeceğiz ve bilançolarını analiz edeceğiz arkadaşlar. Bu bilanço analizini niye yapıyoruz? Yeni bir bilanço açıklanmış. Biz de üstüne konuşalım. Kanalımızda bir videosu bulunsun istedim arkadaşlar. Analize geçmeden önce Borsa Ustam YouTube kanalına abone olursanız ve açıklamadaki linkten Telegram grubumuza katılırsanız sevinirim. Hemen analize geçelim arkadaşlar. AGROTECH arkadaşlar satışlar düşmüş, brüt kar düşmüş, hepsi alayı düşmüş gibi bir tablo var maalesef ki. Dönem varlıklarda %266'lık artış, duran varlıklarda %37'lik bir artış, finansal borçlanma %1096. Gerçekten büyük bir borçlanma. Öz kaynaklar %70 artırılmış. Burada baktığımızda bu grafiklerin, verilerin eksik olduğunu bilmek lazım. Yeni bir halka arz şirketi. Yani daha yeni halka arz olan bir şirketten çok da dolu veriler beklememiz garip olurdu zaten. FK 158, PD 8 arkadaşlar. FK açısından pahalı gözüküyor. Çok yüksek gözüküyor ama tabi ilerleyen vakitlerde göreceğiz. Fiili dolaşım oranı güzel. %24.99. Kaynak dağılımı %78 öz kaynaklar. %14 uzun vadeli. Kısa vadeli %8. Fena olmayan bir öz kaynaklar ama ben yine de %78'i fazla buluyorum. %60 civarı olsa daha ideal olacağını şahsen düşünüyorum. Biraz da borçlu olması gerektiği algısındayım. Cari oran 4.22. Olala yani mükemmel. Kaldıraç oranında bir artış. Öz kaynak karında bir artış. Ama şuraya bakmayacağım ya. Çünkü veri eksikliği bayağı dolu. Bakmaya değecek bir veri yok maalesef. Karne tabi veri eksikliğini tekrar belirteyim de yeni halka arz olmuş bir şirketin finansal verilerinde eksiklikler olabilir. Bu normal bir durum arkadaşlar. İşte bak zaten burada diyor yeterince finansal verisi bulunmamaktadır diyor. Burada FinTables bile demiş. Karlılık 6 üzerinden 1, büyüme 6 üzerinden 1, borçluk 6 üzerinden 6. Borçluk mükemmel. Diğerleri şu anda birazcık kötü kalıyor. Sermaye arttırma temettüleri yok. Takas analizinde baktığımızda garanti yatırım, iş yatırım topladığını görüyoruz. Deniz yatırım toplamış, yapı kredi toplamış. Aylık yabancı takas değişiminde yabancı Şubat'ta, Mart'ta bayağı bir almışlar. Bayağı iyi. Onun dışında Kasım Aralık'ta almışlar. Ocak'ta minimal bir satış. Yabancı yatırımcı son zamanlarda en azından daha çok toplamaktan yana stratejisi kullanmış. İki tane fonda var. Yeni bir halka arz şirketi için gayet iyi. Geri alımlar arkadaşlar, geri alım yapıyor şirketimiz son zamanlarda Mart ayında yapmışlar. İşte yaptıkları <laughs> o geri alım da iyiymiş yani. Gerçekten adet olarak, fon olarak iyi. İşte bayağı birkaç YouTuber buna tepki göstermişti. Demişti siz kaç liradan çıkmıştı AGROTECH hatırlamıyorum. Çok daha düşük fiyatlardan çıktı. Bu fiyattan niye o zaman halka arz ettiniz? Eğer daha yüksek değerden değerleneceğine inanıyorsunuz vesaire gibi itiraz etmişlerdi. Yeni iş ilişkilerinde Çok güzel iş anlaşmaları imzalayan bir şirketti arkadaşlar. 29 Mart'taki iş anlaşmasına bir bakalım. Ne demiş bu? Burada şirketimizin gerçekleştirme olduğu teknoloji yatırım ve şirket satın alma süreçleri üretim Zika ürünümüz ile Birleşik Arap Emirlikleri ofisimiz tamamı içerisinde ne demiş? 2000 adet sipariş alınmış arkadaşlar 39 bin dolardan. Bu kapsamında sipariş 78 milyon dolar, 2,5 milyar Türk lirası. Üf. Yani arkadaşlar gerçekten şirketin iş anlaşmaları çok güzel ya. 12 Mart'taki çok güzel, 29 Mart'taki güzel. 5 Nisan'daki efsane olmasa da yine o da %14.5 çok idare eder. Güzel anlaşmalar. Şirketin şu bilançosuna baktığında <laughs> iş anlaşmaları çok iyi cidden. Yani ben bile hype'landım aslında. Şu iş anlaşmaları görmek beni hype'ladı. Ama bilançonun birazcık daha kötü olduğunu söylemekte fayda var. Ama bilançolar dört dörtlük ya. Ben bile bilançoları şu an kıskandım arkadaşlar. Kolay kolay bilanço diyorum. İş anlaşmalarını kıskandım. Çünkü gerçekten çok iyi iş anlaşmaları. Satış gelirleri 169 milyondan 582 milyona. Gayet güzel bir artış. Bilançomuz arkadaşlar dönen varlıklar 920 milyondan 2.1 milyara. Tabi halka arz paraları da geldi normal olarak. Duran varlıklar 3.2 milyardan 4.2 milyara. Yani ortalama artmış diyelim. Çok da iyi artmamış. Kısa vadeli yükümlülükler 392 milyondan 507 milyona. Çok düşük artış. Çok abartı bir artış değil yüzdesel olarak en azından. Uzun vadeli yükümlülükler 737 milyondan 889 milyona. Bu da yüzdesel olarak düşük ise ne denir? Dolar bazlı düşük bir ise dolar bazlı tam tersi düşmüş gibi gözüküyor. Toplam öz kaynaklar 3 milyardan 5 milyar civarına. Toplam kaynaklar 4.2 milyardan 6.3 milyar civarına. Ortalama diyelim çünkü çok da iyi diyebileceğimiz bir şey yok. Ortalama kalmışlar. Kötü değiller. Ama güzel kategorisinde maalesef ki koyamıyoruz. Rakip analizine geldiğimizde rakiplerimiz kimmiş? Hangi sektördeyiz biz? Onu bir analiz edelim. Biz gıda ve içecek sektöründeymişiz. Ama farklı işlerde yaptığını biliyorum ya. Agrotech'in duymuştum arkadaşlar. Tam detaylı bilmesem de. Agrotech'in arkadaşlar ise yorumlarda belirtebilirsiniz sizin daha çok bilginiz varsa. Ben de aydınlanayım arkadaşlar. Herkes birbirine aydınlansın. Burada rakip analizinde AGROTECH 158 FK 8 PD. PD açısından abartı yüksek olmasa da FK açısından yüksek. Şirketin en iyi durumlarından birini tekrar belirteyim. Şu iş anlaşmaları gerçekten mükemmel iş anlaşmaları. FK değeri kötü olsa da iş anlaşmaları çok güzel. Belki de insanları o hype'li olabilir. Şurada mesela 4 milyara yakın iş ilişkisi var. Özet rapor 500 milyon. Ben bir şey demiyorum yani. Tabii bu iş anlaşmalarında ödenecek paralar, edilecek karın yüzdeliği vesaire önemli durum arz ediyor ama Yani ne denir? Eğer çok kısa sürede ödenecekse, üstüne yüksek karlılıkla şirket bir kar edecekse o işlerden çok olumlu. 4 milyarlık anlaşmadan yüksek kar kazanabilecekse şirket, üstüne hemen olacaksa, bir yıl içerisinde gelecekse bu paralar çok pozitif olur şirketimiz için. Ama tabii onun hakkında detaylı bir bilgim yok maalesef ki. AGROTECH hisse bir yılda ne kadar kazandırmış? Bir yılda değil, Kasım ayından bu yana 5.73'lerden 33'lere, şu anki halinde 33.70. Maksimum arkadaşlar %674, yani en maksimum fiyatından alalım. Şu an %24, %25 aşağısı. Çok iyi bir düşüş mü? Maalesef ki değil. Benim biliyorsunuz %30, %50 seviyesi daha çok beğeniyorum. Şirketimizin FK değeri, B değeri birazcık bayağı fazla, birazcık demeyelim ona. <laughs> Çok klişe kaçar. Biraz fazla FK'sı. Kendi yüksek FK'dan değerlemişler. Yılbaşından bu yana bile zaten neredeyse 3 katına yakın kazanmış. Yani çok güzel kazandırmış ama yine tekrar belirtip riskli hisselerden. Neden riskli hisselerden? Bilançolar mükemmel değil şu anlık. Ama bu iş anlaşmalarının bilançoya etkisini görebilirsek gerçekten bayağı bir değişkenlik gösterir durum. Neden bayağı bir değişkenlik gösterir diyorum? Dostum çünkü 4 milyarlık iş anlaşması, yani boru değil. Gerçekten çok büyük bir iş anlaşması. Bunlar bilanço ne kadar etki eder? Orası şahsen ben de bilmiyorum. Çünkü şirketten bir tanıdığım yok veya şirkete bir şey değilim, öyle aşırı analizcisi o değilim. Önüme geldi, analiz ediyorum. Ama belki daha detaylı bilgileriniz varsa, gerçekten bu iş anlaşma bu böyle etki edecek, onun hakkında bir bilginiz varsa şirket içinden gerçekten daha iyi pozisyon alabilirsiniz. Agrotech'i bilanço açısından beğenmesem de iş anlaşmaları gerçekten en sevdiğim tarzlarda olmuş. %648 ne demek? Efsane bir iş anlaşması var. Bilanço kısmı, yani şu dönen duran varlık artışı da fena sayılmaz. En azından kötü değiller. Fena değiller. Ve şirket halka arz olduğu için eline bir sürü para geçti. Onu iyi değerlendirirse zaten şirketin yolu açık diye tahmin ediyorum. Arkadaşlar hisse grafiği olarak beğendim mi dersiniz? Beğendim mi beğenmedim mi tam ortası diyeyim ben buna. Çünkü %25'lik düşüş de yine fena değil ama yine de şunu aklınızda tutun. Yani %25 düşmüş. Oo çok indirim mi geldi vesaire düşünebilirsin. Ama 5.73 seviyesinden buraya geldiğini unutmamak lazım. O yüzden riskin birazcık fazla olduğunu da zaman zaman hatırlamak gerektiğini düşünüyorum. Riskli bir hissemizdi ama gelecek için güzel işler yapan, güzel anlaşmalar yapan şirketlerden biri. Onda bence bilmiyorum, çok hayran tutulacak bir durum arkadaşlar. Ben ortalama diyeyim ya. Bu şirkete olan sempatim ortalama kaldı. Onun sempatimin ortalama kalmasının en önemli durumlarından biri FK ve PD'nin yüksek olması bu kadar çok.
O birazcık ortalamaya çekti bir durum mu? Onun dışında iş anlaşmaları gerçekten kolay kolay çok şirkette öyle iş anlaşmaları bulamazsınız arkadaşlar. Hele o kadar çok iş anlaşması, 3 tane iş anlaşmasında %648 çok zor ya. Öyle bir hisseyi bulmak. Arkadaşlar tekrar belirteyim, anlattıklarımın hiçbiri yatırım tavsiyesi değildir. Eğer videoyu beğendiyseniz Borsa Ustam YouTube kanalına abone olabilirsiniz. Açıklamadaki linkten Telegram grubumuza katılırsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.